Merhaba, Osmanlı Yatırım Haftalık Tefas Fon Bülteni ile karşınızdayız. Bugün dokuz Aralık Pazartesi. Geçtiğimiz hafta A B D'de tarım dışı istihdam Kasım'da iki yüz yirmi yedi bin kişi artarak beklentilerin üzerinde gerçekleşti. İşsizlik oranı ise yüzde dört virgül birden yüzde dört virgül ikiye çıktı. Piyasalarda A B D Merkez Bankası'nın faiz indirme olasılığı yüzde altmış yediden yüzde seksen beşe yükselirken A B D on yıllık tahvil faizi geriledi. Yurt içinde ise Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre Kasım'da aylık enflasyon piyasa beklentilerinin üzerinde yüzde iki virgül yirmi dört olarak gerçekleşirken yıllık enflasyon yüzde kırk sekiz virgül altıdan yüzde kırk yedi virgül bire indi. Türkiye'nin dış ticaret açığı Kasım ayında bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde yirmi üç virgül üç artarak yedi virgül otuz altı milyar dolara çıktı. İstanbul Sanayi Odası Türkiye İmalat P M I Kasım'da kırk beş virgül sekiz seviyesinden kırk sekiz virgül üç seviyesine yükselirken endeks üst üste sekizinci ayda da elli eşik değerinin altında kalarak daralma sinyali üretmeye devam etti. Öte yandan BIST elli endeksindeki açığa satış yasağının iki bin yirmi beş itibariyle kaldırıldığı açıklandı. Ayrıca iki bin yirmi beş yılında bankalar için enflasyon muhasebesinin uygulanmayacağı da duyuruldu. Türkiye'nin beş yıllık C D S risk primi iki yüz elli üç baz puan seviyesine geriledi. Borsa İstanbul endeksinde ise bankacılık sektörünün önderliğinde haftalık değişim yüzde dört virgül kırk dört oldu. Bu gelişmeler doğrultusunda geçtiğimiz hafta en çok kazandıran fon grubu ortalama yüzde üç virgül on sekizlik getiri performansı sergileyen hisse senedi fon grubu olurken bu grubu yüzde ikilik haftalık getiri ortalaması ile değişken fonlar takip etti. Tefas fonlarını tek tek değerlendirdiğimizde en yüksek getiriyi sağlayan fonlar getiri yönünden sırasıyla I V Y İstanbul Portföy Blockchain Teknolojileri Değişken Fon, I H A Albatros Portföy ikinci Hisse Senedi Fonu ve B D S Pardus Portföy BIST otuz dışı şirketler Hisse Senedi Fonu oldu. Hafta başına göre yatırımcı sayısı en çok artan fon yüzde üç virgül kırk dörtlük artışla G B V Garanti Portföy Blockchain Teknolojileri Değişken Fon olurken, o fonu I V Y İstanbul Portföy Blockchain Teknolojileri Değişken Fon ve A N bir Strateji Portföy birinci Değişken Fon takip etti. Bu hafta yurt içinde salı günü sanayi üretimi ve işsizlik oranı, perşembe günü ise cari denge açıklanacak. Piyasa beklentisi Ekim ayında cari fazlanın bir virgül üç milyar dolar olması yönünde, yurt dışında ise A B D enflasyonu takip edilecek. Bu paralelde bu hafta H B U H S B C Portföy BIST otuz Endeksi Hisse Senedi Fonu ile A F A Ak Portföy Amerika Yabancı Hisse Senedi Fonu'nu risk toleransı uygun olan yatırımcılarımız için önermekteyiz.
Evet değerli yatırımcılar, siz de yatırım fonu alım kararlarınızı vermeden önce yatırım direkt nokta com sitemizi ziyaret edebilir. Bu fonlar ve tefası açık diğer tüm fonların getiri, menkul kıymet dağılım ve yönetim gider kesinti oranlarını görebilirsiniz. Kısa sürede tamamlayacağınız fon anketimizde risk grubunuzu öğrenerek size uygun fon sepetlerimizle tüm yatırım fonlarına ilişkin bilgileri görüntüleyebilirsiniz. Eğer profesyonel bir desteğe ihtiyaç duyuyorsanız konusunda uzman danışmanlarımız da size hizmete hazır. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı bir hafta dileriz.